Atıyor musun sen? Abi vallahi bak. Hadi. Vay. Sanki yıllardan beri yapıyor gibi.
Evet arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Biraz fantastik ve birazcık da her zamanki gibi romantik videoya hoş geldiniz.
Biraz bombastik.
Erkekler. Arkadaşlar bugün çok farklı,
Fon farklı.
farklı bir seriye başlayacağız. Ne yapacağız? Serimizin adı Çalış Çalışabilirsen. Bakalım çalışabilecek miyiz?
Emre ile bayağı bir deneyim yaşayacağız. Farklı farklı işlere gideceğiz. Bakalım nasıl olacak.
Evet arkadaşlar, siz de çalıştığınız mekanı yorum atarsanız buraya gelin, burada çalışın diye. Seve seve geliriz. Para istemiyoruz. Sadece bir çalışıp video çekeceğiz.
Karın tokluğuna.
Karın tokluğuna çalışacağız.
Karın tokluğuna sadece.
Bugün sizlerle beraber tarhana fabrikası mı? Tarhana fabrikası mı? Tarhana imalathanesi mi artık?
İmalathanesi diyelim.
Orada çalışacağız. Tarhananın baştan sona kadar bütün her işinde çalışacağız. Şu an
Lan kaplumbağa var.
Erken gelmişsin Mehmet.
bugün pişirme varmış. Yarın çekme. Ondan sonraki gün kuruyunca sökeceğiz. 3 ya da 4 gün sürecek. Yani bir gün çalışmayacağız. 4 günlük bir iş. 4 gün çalışacağız. Bugün yapılacak işlerde dövme çuvalını 3. katına çıkartacağız. Sonra onu ıslayacakmışız. Kaynaması için kazanın içine dökeceğiz.
O zaman çalış çalışabilirsin. İşimizin başında olduğumuz doğrudur.
Doğrudur.
Bunlar benim için basit bir yük.
Onu şuraya bırakacağız.
Arkadaşlar burada ıslanacakmış. Islanma yerine getirdik.
Kaç kilo?
80 kilo.
Tarhana yapılan yer de tam olarak buraymış. 4 gün buradayız. Birazdan dövmeyi ıslayacağız. Ondan sonra öğlen de bu kazanın içine döküp kaynayacak.
Sıra Emre'de. Ya Allah. Bismillah.
Haram. Bir karınca kendi ağırlığının 50 katını taşırmış. Ben de 10 katını taşıyabilirim.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla? Gözünü seveyim be abi.
Böyle böyle çıkacak. Bu böyle olmaz. Bu kadar.
Niye fırlattın sen şimdi onu? Günah değil mi?
Yoruldum. Yoruldum çünkü.
Arkadaşlar çuvalları getirdik.
Arkadaşlar ben bu 2 sene eğitimini aldığım için nasıl söküyorum izleyin be arkadaşlar.
Oo.
2 sene boş okumadım yani. Bunun için okudum.
Bismillah.
Şimdi dövmeyi suyla doldurduk, karıştırdık. Suda bekletiyoruz. Suyu çektikten sonra öğlene doğru pişmesi için kazana bırakacağız. Buradayız arkadaşlar 3 gün. Ortam böyle. Öğlen tekrar görüşmek üzere.
Arkadaşlar dövmeleri attık şimdi. Tahmini bir 4-5 saat kaynaması lazımmış. Şimdi bekliyoruz 4 saat. Piştikten sonra tekrar görüşeceğiz. Arkadaşlar sonunda arkadaş geldi marketten. Üstünde değiştirmiş. Eve mi gittin?
Kuzenim eve gittim. Terlemiştim.
Senden bir iş yapılmayacak. Şimdi yoğurtları taşımamız lazımmış. 3. kata çalışmaya devam. 2 tane.
Yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak?
Tamam şimdi çalış.
İmalathaneye geldik arkadaşlar. Yoğurdumuzu taşıdık.
Oraya değil lan.
Nereye?
Şu direğin oraya koyacakmışız. Evet.
Yoğurdumuzu başarılı şekilde taşıdık.
Daha bayağı var ama.
Var mı?
Ona yakın yoğurt satırı var. Sıra sıra taşıyacağız.
Devam. Sıra Emre'de.
Say şundan biraz yiyorum he.
Kuzen, hayır. O kadar çalıştık ama haram. Yeme. Bu bir kamu spotudur. Çalıştığınız her yer... Konuşamadım.
Arkadaşlar bu bir kamu spotudur. Haram yemeyin, izinsiz işler yapmayın.
Yedirtmeyin.
Namaz kılın, oruç tutun, zekat verin.
Kaçça gitsinler mi?
Gitsinler mümkünse.
Tamam. Çalışırken de böyle avarelik yapmayın. Devam.
Arkadaşlar yoğurdu şimdi çektik Sait'le beraber. Şimdi sırada kazandaki şey pişince yoğurtla beraber karıştıracağız. İlk gün başarılı, ilk günü bitirdik arkadaşlar. Diğer gün görüşmek üzere.
Yine yapalım.
Yapamadık. Bunu öğreneceğiz. Biraz geç olacak ama.
Bir.
Oldu mu?
Tamam oldu.
Tamam olmuş. Hadi şimdi aşağı inelim.
Hadi.
Hadi. Ne yapıyorsun? Lan oğlum ne yaptın? Kırdın lan.
Kırıldı.
<laughs> Çalışıyor mu?
500 55 5 çarpı 5 25'te de.
5x5 yap. 25 derse çalışıyor. Tamam çalışıyor o zaman, sıkıntı yok.
Yoksa kazandığımız paranın hep sona gidecek.
Arkadaşlar bugün işin ikinci günü. İkinci günündeyiz.
2.
Şimdi sıra şurada pişirdiğimiz, ne oluyordu la burada pişirdiğimiz? Yoğurtladık. Bunların içine koyduk. Bu çekme aletiyle aşağı çekeceğiz. Şu an aş oldu. İşin üçüncü gün de yarın sabah onları sereceğiz. Sabah sereceğiz ha bu arada. Sabah buraya geliyor.
Tamam.
Sabah 4-5 gibi sereceğiz.
5 mi?
Öyle dünya yok ya. Sen boş konuşuyorsun ya.
Arkadaşlar nasıl uyanacağım bilmiyorum ama yapacağım.
Ben bilmem abi. Arabayı da gelip bunu uyandıracağım. Şimdi başlayabiliriz. Hadi bakalım. Çalıştıracağız. Buradan çalıştırıyoruz arkadaşlar.
Durdum. Dur, neyle bastıracağız ama?
Oha.
Beni şöyle yaptığım zaman kafama şey koysana, şeflerin beyaz şapkası var ya. Önlük de yap.
Güneş görünüyor. Şuraya gel.
Tamam.
Arkadaşlar bu işler de kolay değil.
Çalıştırsan. Şef. Arkadaşlar yemek olmadan yemek olmaz. Şuna bir bak, şuna bir bak.
Abi bak bak bak. Bak bak. Bak bak.
Ne yapıyorsun sen?
Neyi?
Onu bırak bakayım.
Neyi bıraktın?
Elin getir.
Siz de bu tarhanalardan yemek ister misiniz? İletişim... <laughs> Dur. Bekle. Siz de bu tarhanadan yemek ister misiniz? İletişim için DM.
Lan dur.
<laughs> Bana bak, bunu görmedik.
Az kalsın taşırıyorduk. Bunu değiştireceğiz. Bu çok dolmuş. Bunun ayarlamasını ben yapayım.
Emre bu işlerden az çok anlıyor. Güneş vurunca bir şey belli oluyor ama neyse.
Ne belli oluyor? Arkadaşlar Sait diyor ki saçlarını seyrelmiş kelsin diyor.
Yorumlarda belirtin arkadaşlar.
Evet. Kelsem kelim yazın yoruma.
Arkadaşlar böyle devam ediyor işlem.
Tahmini bir iki saat sürer bura.
Oo.
Abi bu iş kolay değil. Bu arada harbiden çok mu dökülmüş saçım ya?
Güneşe girsen belli oluyor. Gel güneşe.
Böyle nasıl?
Böyle çok iyi.
İyi mi? Tamam.
Böyle iyi. Bir de güneşte bak.
Şimdi nasıl? Çok belli oluyor mu?
Abo.
Değil misin? Neyse önümüz kış. Çok güneş olmadığından saçım varmış gibi görünüyor.
Hadi yine yırttın.
Aha.
Patrona söylenecek bu.
Oğlum çaktırma dur.
Maaşından kesilecek.
Yok çak.
Bu tarhanayı ne suyla yapıyorsunuz?
Vişne suyu.
Kana kırmızı rengi veren madde. Bağırarak söyle baba. Alemi cihan duysun.
Fişne fişne suyu.
Kaç yıldan beri yapıyorsunuz bu işi?
1872'den beri.
Dededen gelme bir meslek mi yoksa?
Evet tabii ki.
Ustam peki özel bir tarifiniz var mı?
Normal klasik bizimki.
Klasik bir tarif.
Tabii. Arkadaşlar aşağı çektik. Aş şu an bitti. Gördüğünüz üzere. Yorulduk. Bugünlük de işimiz burada bitti. Şimdi yarın sabah 5 gibi tarhana sermeye kalkacağız. Bunları sereceğiz çığlara.
Arkadaşlar günaydın. Sait geldi şimdi. Sabahın 6'sında geldi çalışmak için. Hiç mi akıl fikir yok la bu çocukta? Ne yapıyorsun?
Kaan Kazgan. Sana meydan okuyorum. Kalkıp da 70 kilo adamdan da dayak yemem. Gel.
Sana tek bir soru soracağım. Daha elimi yüzümü yıkamadım. Tamam ben deliyim. Sen de hiç düşünmedin mi? Biz ne yapıyoruz burada? <laughs> Sabahın 6'sında ne yapıyoruz diye hiç mi düşünmedin?
Ben bir yola çıktığım zaman düşünmem.
Vay be.
Çıkmadan önce düşünürüm. Mantıklıysa gelirim.
Mantıklı mıymış?
Mantıklı bir video.
Allah Allah.
Her şey sizin için. Beğenin, yorum atın, paylaşın. Yapın bir şeyler işte ya.
Evet.
Uğraştık o kadar.
İlk defa bir videoya bu kadar çok uğraştık.
Vallahi ya gerçekten en zoru buydu.
Daha bitmedi. Bir de yarını var bunun. Yarın son.
Ciddiyim.
Kaç bugün? Üçüncü gün. Evet, üçüncü gündeyiz bugün arkadaşlar.
Üçüncü gün olacak. Arkadaşlar en çok yorum atana bak bir tane fıstık, şöyle bir parça da tarhana. Bu kadar da gözlü gönlü bol insanlarız.
Evet. Şimdi gidip tarhana sereceğiz sabahın 5'inde. Rahat dur oğlum, rahat dur.
Bak işte bana diyor, kendi yaptı.
Üstümü değiştirip hemen serme işlemine geçiyoruz. Uyan. İşe geldin, çalışacaksın, uyan. Arkadaşlar şimdi geldik. Çalışacağız. Güneşin altında çalışacağız bugün. Bir bugün bir de yarın. Düşeceksin ama oradan. Düşmek için yer arıyor arkadaşlar. Şimdi başlayacağız. Şurada sereceğiz. Ben biraz serme konusunda iddialı olduğum için ben aldım. Bunun ismi Malay'mış. Şimdi sermeye başlayacağız. Sait de buradan alıp şuradan eliyle sereceğim, çığın üstüne atacak. Ben de böyle sereceğim. Hadi bakalım geçiyoruz.
Ha, tamam.
Tamam.
Devam edin mi?
Devam et.
Sizinle içerek.
Kendime dinlenme molası verdim. Dinleniyorum, çok çalıştık ya.
Ama gel gör.
Ne anlatayım?
Yaptım hep seferlik.
Hayatı sorguluyorum. Biz bu saatte buradan ne yapıyoruz? 3 gündür uğraşıyoruz. Yarın da 4 olacak.
Düzenli bir işte zor çalışırız biz ha.
Bizden olmaz. Biz çalışmamamız lazım.
Gerçekten.
Bize ekmek elden su gölden bir hayat lazım. Biliyorsun hayat acı, yalan dünya hep yalancı.
Onu bilmiyorum. Karşısına sen sabır. İşimizin başında olduğumuz doğrudur. Arkadaşlar bunun atma taktiği var. Elini şöyle kürek gibi yapıyorsunuz. Burada hafiften eğim verip toparlıyorsunuz. Topaç şeklinde vur.
Arkadaşlar 2 saattir çalışıyoruz, hala bu tarhana bitmedi.
2 saat mi?
Kaç saat? 2 saat daha mı fazla?
Bak.
Şakacı çocuk. Saat epey oldu. Arkadaşlar sereceğimiz yer bitti. Oğlum yeme lan. Yarısını sen yedin zaten bunları.
Bitmiyor, yardım etmeye çalışıyorum.
Tamam o zaman.
Haram yeme.
Arkadaşlar kamera tutacağımız bozuldu.
Bunun için bile like atabilirsiniz.
Direkt IBAN atsak para gelmez mi? <laughs> Bugünlük bu kadar. Bunlar yarın öğlene kadar kuruyacak. Dördüncü günün ikindininde de bunları sökeceğiz, kutulayacağız. Ondan sonra iş bitecek.
Eline sağlık. Emre Rafık yok şöyle olur yok böyle olur diye beni kandırdın. Beni bir daha arama Rafık.
Daha yeni başlıyoruz arkadaşlar. Siz de dükkanınız varsa ve çalışmamızı istiyorsanız yorum atın.
Yorumlarda belirsinler.
Ciddi ciddi ilk yorum atan kişinin dükkanına varacağız.
Şehir fark etmez. Nere olursa olsun gideceğiz.
Var bir şey fark etmez mi?
Gidelim kuzenle.
İstanbul derler.
Gideriz.
Evet arkadaşlar, serdik bitti. Bugün de bu kadar. Bu çocuk hala doymadı, anlamadım gitti.
<laughs> Uykumuz var şu an. Gözler kapanıyor.
Şimdi yarın görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bugün dördüncü gündeyiz, yani son gün. Bende bir değişiklik var, fark ettin mi? Benim bu değişikliği fark edene ilk kişiye 14 Pro Max. Şaka arkadaşlar, tıraş oldum. Dördüncü gün, bugün son gün.
Yorulduk, emek verdik. Bayağı zorluymuş bu iş.
Bir an önce çalışalım da bitsin artık.
Yeter artık, ben uyumak istiyorum.
Evet, bak ya.
Gecemiz gündüzümüz yok.
Bu videoya 100 beğeni geçerse de bunun devamı gelecek. Yoksa bu işi bırakıyoruz. Arkadaşlar geçen gün çektiğimiz tarhanalar şu an kurumuş halde. Böyle göstereyim.
Şimdi yenebiliyor.
Şu tam bizim serdiğimiz bak, köşeye atmıştım fazlalığını. Bu sen serdin ha. Kalınlığından anladım.
Güzel sarmışım galiba ha.
Bakın acaba bunu önceden nasıl yapıyorlar?
Bu tarhananın icadı nasıl biliyor musun?
Osmanlı zamanında.
Bak aynen. Ben de bak şimdi.
Zaten hep Osmanlı'dan başlıyor hikayeler.
Osmanlı zamanında bir tane padişah varmış. O savaşa gitmiş. Savaşta çok aç kalmışlar. Erzaklarına bakmışlar, erzaklarında ne var? Dövme var. Bir de yoğurt bulmuşlar. Nereden buldularsa o an. Sonra dövmeyle yoğurdu karıştırıp bir yere atmışlar. O güneş ısısıyla pişmiş, geri kurumuş falan olmuş.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bu da genel kültür.
Bir şey soracağım. Yoğurdu mayalamak için süte yoğurt koyuyoruz ya.
Hı.
O ilk yoğurdu kim yapmış? Bilen varsa yoruma yazsın.
Arkadaşlar şimdi sökmeye başlayacağız. Bu şey yazıyor, tarhana makinesi diyor. Tarhana sökme makinesi bu. Değişik bir mekanizması var bunun. Böyle koyuyormuşuz. Ondan sonra buradan ucunu tutup böyle çekiyormuşuz.
Hadi. Vay. Sanki yıllardan beri yapıyor gibi. Maharetli çocuk.
Nasıl? Ondan sonra böyle içine vuruyor. Ağız böyle olacak.
Onu göster.
Şöyle. Böyle böyle sökeceğiz hepsini. Bütün serdiğimizin hepsini.
Bu da ödül.
Bu da...
Sıra bende. Buraya bastıracak mıydık Emre?
Ha.
Böyle.
Ha.
Ağzımı öyle yapayım mı?
Ağzını da öyle yapacağım ha. Aferin.
Bu iş bu kadar. Hava da ne kadar sıcak.
Buyurun.
Bismillah.
Tadı neye benziyor?
Limonataya. Sen içmek ister misin?
Evet.
O zaman al.
O son bardaklı.
Çok da güzelmiş. Buz gibi.
Allah Allah.
Çok iyi vallahi. Güneşin altında iyi geldi.
Başka limonata var mı?
Beğendim.
Ödeme nasıl olacakmış?
Konuşacağız onu en son. En son.
Karın tokluğu yoksa?
Onu konuşmamız lazım. Biz bu işi biliyoruz ya.
Oha.
Kırdı.
Bunu mu?
Harbi gittiğin yerde bir şeye zarar vermeden yapamıyoruz. Arkadaşlar burada bir de şey varmış. Acılı tarhana.
Bunlar özel istek üzerine yapılıyormuş.
Bize yiyor sormadan. Şuna ya. Bir boş ver oturak burada.
Bir sabahtan beri çalıştık zaten ya, yeter.
Yeter 3 gün çalıştığımız. Bugün de çalışmayız. Ama harbi acı ya. Değil mi? Ama fazla bir acısı yok. Bizi Instagram'dan takip edip mesaj atan ilk 10 kişiye tarhana acılı acısız karışık.
Çekiliş yapalım mı? <laughs> Nereye bırakacağız?
Instagram'lara bak.
Nereye koyacağız?
Şuralara bıraktım.
Tamam.
Buradan şu benim Instagram'ım. Bu site'in Instagram'ı.
4 günün ardından zorlu bir mücadele bitti. Sabah erken kalktık. Öğlen geldik. Güneşte yandık. Kolay bir iş değildi.
Türlü şey yaptım.
Ama üstesinden geldik. Güzel bir video oldu arkadaşlar. Herkes beğensin, yorum atsın.
Beğensin de 4 gün uğraştık çünkü. İlk defa bir videoya bu kadar çok uğraştık.
Yani emek var.
Artık bu kanalın büyümesi lazım. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı, arkadaşlarınıza atmayı unutmayın. Tarhana severlere merhaba, Maraşlılar, aleykümselam. Bu kadar arkadaşlar. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Allah'a emanet.